Saadet Partisi ikinci grup ilçe başkanlıklarını Kızılcahamam'da iki günlük eğitim kampına aldı. Toplantıda konuşan Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak gündeme dair önemli açıklamalar yaptı. Konuşmasının ana başlıklarını terör saldırıları, yeni anayasa çalışması, başkanlık sistemi ve A B D'nin teröre verdiği destek oluşturdu. İslam Birliği'nin önemine vurgu yaptı. İşte o açıklamalar.
Terör. Bakın, milli görüş defalardır uyardı iktidar sahiplerini. En basitinden şunu söyleyeyim. Bizzat Sayın Cumhurbaşkanımıza Başbakanlığı döneminde dedim ki Sayın Başbakanım, hayatta kendisi. Açılım süreci diyorsunuz, demokratik açılım diyorsunuz, barış süreci diyorsunuz. Ama bu süreç, biz endişe ediyoruz, Saadet Partisi olarak söylemeye dilimiz varmıyor ama bu süreç Türkiye'yi ya bölünmeye götürecek veya çok daha büyük çarpışmalarla, çatışmalarla karşı karşıya getirecektir dedik. Bakın, değerli arkadaşlarım, maalesef şu an ikincisini yaşıyoruz. Anayasa deniliyor. Biz dedik ki bu anayasanın elbette değişmesi lazım. Ama kim değiştirecek bunu? Bu meclis mi dedik, tanıyorum. Dedim ki kimse alınıp gücenmesin. Bu ekibiniz var ya sizin, anayasa yapmak şöyle dursun, emin olun. Bu dört partinin oraya seçtiğiniz üyeleri bir masanın etrafına oturup bir araya gelerek çorba bile içemezlerdi. Hani perşembenin gelişi çarşambadan belli olur derler ya. Ben tanıyorum adamı. Birinci toplantıda meclis başkanını dinlediler. İkinci toplantıda efendim komisyonun çalışma süresi ne olmalı? Biri üç ay dedi, yok birisi bir yıl dedi, birisi süre, yasama süresinin sonuna kadar, bir de hayır dedi. E dört partiden dört ayrı görüş ortaya çıktı. Üçüncü toplantıda dağıldılar. Anayasa yapma işi milli görüşün işidir. Başkasının değil. AK Parti'nin daha önce yapmış olduğu ufak tefek o değişiklikler var ya, o da yine milli görüşün hazırlamış olduğu tasarılardan alınan metinlerdir. Refah Partisi döneminde. Nereden ulaşıyorduk bunların bir çorba bile içemeyeceklerine? Çünkü iktidar partisi başkanlık sistemi diye tutturuyor.
Ana muhalefet partisi hayır diyor. Şimdi özde anlaşmaları mümkün değil bu durumda. Öbür taraftan ana muhalefet partisi muazzam bir çelişki içerisinde. Farkında mı bilemiyorum. Diyor ki bu komisyonun adı efendim darbe kanunlarından kurtulma komisyonu olmalı veya e, bu anlamda bir şey ifade ediyor. Fakat anayasanın ilk dört maddesine de dokunulmamalı diyor. İyi de o darbe ürününün zaten bütününün, ruhunun temerküz ettiği yer o ilk dört madde. O ilk dört maddeye dokundurmam diyor. E darbe ürünü kanunlarda da kurtulmamız lazım diyor. Ne oluyor? Darbe ürünün ruhu zaten o dört maddede. Oraya dokunamazsın diyor. İktidar partisi de başkanlık sistemi diyor. Olmayacağı baştan belliydi. Diğer iki partiyi de zaten yan yana getirmek mümkün değildi. Değerli arkadaşlarım, başkanlık sistemi. Biz prensip itibariyle başkanlık sistemine karşı değiliz. Biz soruyoruz. Siz nasıl bir başkanlık sistemi öneriyorsunuz? Getirin bunu, görüşelim, masaya yatıralım. Artısı eksisi nedir? Onu görüşelim. Sesimiz çıktığı kadarıyla bağırıyor, feryat ediyoruz. Aklınızı başınıza toplayın. Türkiye'nin elbette anayasa vesaire gibi konuları görüşmesi doğrudur ama kaybedecek vaktimiz yok. Türkiye'yi, bakın ülke, ülke çok kritik bir süreçten geçiyor. Gündemi saptırmayın. Bakın, gündemi saptırmayın. Terör azmış. İşsizlik had safhada. Gelir dağılımındaki adaletsizlik kabul edilir gibi değil. Değerli arkadaşlarım, iki bin on beş yılında yapılan araştırmalara göre Türkiye'mizde gelir dağılımı alabildiğine bozulmuş ve fert başına, fert başına milli gelir seviyesi de düşmüştür. Ama her nasıl oluyorsa milyoner sayımız da on altı bin artmıştır. Bak, bir taraftan ana gövde halk fakirleşiyor, öbür taraftan milyoner sayımız artıyor. Nasıl olur bu? Değerli arkadaşlarım, gelir dağılımındaki adaletsizlik sebebiyle. Yani bütün yük garibanın sırtında. Hadise bu.
Değerli arkadaşlarım, biz diyoruz ki evet anayasa yapalım, başkanlık sistemini ele alalım ama bak burada kanayan bir yara var. Bunu düzeltelim. Bu kanı durduralım. Birileri dedi ki Obama, efendim Esad yürüyen bir ölüdür. En kısa zamanda gidecek. Ve bizimkiler balıkla matladı. Biz dedik aldanmayın. Aldanmayın. Suriye'ye, Suriye'ye on beş günde değil on beş dakikada girersiniz. Ama on beş yılda çıkamazsınız. Çıktığınızda da kolunuz kanadınız kırılmış olarak çıkarsınız. Ülkeniz bölünmüş olarak çıkarsınız. Çünkü ehli salibe güven olmaz. Ne oldu? Değerli arkadaşlarım, üç ay oldu neredeyse. üç ay oldu neredeyse. Sanıyorum seksen günü geçti. Sur'a girebiliyorlar mı? Ben iktidar partisini buradan uyarıyorum. Aklınızı başınıza toplayın. Aklınızı başınıza toplayın. Ne oldu hani Esad yürüyen bir ölüdür, en kısa zamanda gidecek diyenler şu an orada Türkiye'ye karşı resmen alenen en mücehhez silahlarla P Y D'yi desteklemiyor mu? Bundan sonra da desteğimiz devam edecek demiyor mu? Bak kuşatıldık. Bir yarım adada hemen hemen hiçbir dost komşumuz kalmadı. Bizim kimseye karşı düşmanlığımız yok. Dostça uyarıyoruz. Aklınız başınıza toplayın diyoruz. Gittiğiniz yol yol değil bataklık diyoruz. Bakın şu elimdeki gazete değerli arkadaşlarım, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan dört tarihli Sabah gazetesi. doksan dört tarihli. Güneri Civaoğlu Bey şu an Milliyet'te yazıyor sanırım. Cesaret isimli bir makale yazmış buraya. Diyor ki Körfez Savaşı münasebetiyle Suudi Arabistan'daydım diyor. Oradaki büyük elçimiz vasıtasıyla Amerikalı komutandan randevu aldım. Görüştük diyor. Baktım diyor odasında Türkiye'yi bölen harita var diyor.
Bu nedir diye sordum diyor. O haritada yanımda değil şimdi ama bulabilirsiniz. Kaynak vereyim size. O kaynak mesela yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on beş tarihli Hürriyet gazetesinde emekli Orgeneral Edip Başar Paşa'nın uzunca bir mülakatı var. iki bin on beş, on altı mı dedik? O, on beş, iki bin on beş, e, yirmi iki Aralık tarihli Hürriyet gazetesinde. Roma'da diyor bir NATO toplantısındaydık diyor Edip Başar Paşa. Amerikalı albay diyor masanın üzerine bir harita çıkardı diyor. Son gelişmeler karşısında Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikası diye diyor. Baktık Türkiye'yi bölüyor harita diyor. Biz protesto ettik, Türk subaylı olarak masayı terk ettik diyor. Masa terk edildi ama harita ortadan kalkmadı. İşte o haritanın kökeniyle ilgili olarak Güneri Civaoğlu Bey diyor ki, değerli arkadaş, ta bin dokuz yüz doksan dört yılında o haritaya işaret ettim. Komutan bu neyin nesi dedim diyor. Biz buradan Saddam'ı devirip gittikten sonra P K K sizden toprak alacak dedi diyor. Buraları talep edecek. E bu mümkün mü? E, dünyanın en güçlü ordularından birine sahip Türkiye dediğimizde diyor, son derece mükemmel silahlarla donatılmış Türk ordusunu nasıl yenecek bir avuç P K K dediğimizde diyor, bugünkü duruma bakmayın, onların da mükemmel silahları olacak dedi diyor. Nasıl olacak dediğimizde diyor, e biz giderken bu silahları onlara bırakacağız dedi diyor. Ve iki bin on beş yılının sanıyorum on yedi Aralığında yazmış olduğu bir makalede de yine Güneri Civaoğlu Bey, Amerika Birleşik Devletleri o büyük ortağımız, stratejik ortağımız sadece silahları bırakmakla kalmadı. O silahların nasıl kullanılması gerektiğini öğretecek subayları, hocaları da bıraktı diyor. Değerli arkadaşlarım, hani Akif diyor ya, İstiklal Marşı şairimiz, tükürün onların asla güvenilmez sözüne. Şimdi peki yol ne? Değerli arkadaşım, yol milli görüş yoludur. O yolun, o yolun ne olduğunu da ayrıntılı bir biçimde mekanı cennet olsun Erbakan hocamız ortaya koymuştur. Bakın, İslam Birliği'nin kurulmasıdır. İslam Birliği kurulmadığı müddetçe Müslümanlar ezilmekten, horlanmaktan, aşağılanmaktan kurtulamayacaklardır. İspanya'da yapılan bir heykel. Bakın. Sözüm ona üç büyük dinin temsilcileri yer alıyor bu heykelde. En altta yere kapanmış Müslüman. Onun üzerinde dua eden Hristiyan. En üstte Musevi. Bakın, Müslümanın yanında Tevrat. Değerli arkadaşlarım, bugünkü durumu yansıtma bakımından önemlidir. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bu Müslümanı ayağa kaldıracağız. Müslüman belini doğrulttuğu an ötekiler düşecektir. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bakın. İki milyarlık İslam alemini ayağa kaldırma, uyuyan devi uyandırma görevi sizlere düşüyor.
Yeni bir dünya için canla, başla çalışacağıma söz veriyorum.